Merhaba arkadaşlar. Bugün size SM21'de yani potansiyel oyuncular nasıl hızlı gelişir onu göstereceğim. Şimdi biz ilk önce şey yapalım. Kadromuza gelelim. Şimdi arkadaşlar burada Loic Batshuayi, burada bu Loic Batshuayi diye bir genç oyuncu var, kaleci. Sonra burada bir de Benoit Badiashile var. Şimdi arkadaşlar burada mesela genç bir oyuncu var, Diatta. Mesela bu hani ben bir sıkıntı yaşıyorum. Mesela ben oyuncu geliştirirken, genç oyuncuları geliştirirken biraz sıkıntı yaşıyorum. Geç gelişiyorlar. Potansiyellerine tam ulaşamıyorlar. İşte ben de o yüzden oyunda bir bug buldum. Şimdi arkadaşlar buradan transferler kısmına geleceğim. Evet. Arkadaşlar şimdi burada pozisyon konusunda bonservis yanından oyuncu yazıyoruz. Yaş epey genç olacak. Şu anda aslında belki çıkmaz ama neyse. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Mesela burada genç oyuncular var değil mi? Ama bu oyuncuları almayın arkadaşlar, çünkü bunlar gelişmez. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu oyunda arkadaşlar bir yıl geçiyorum. Tam bir yıl sonunda bonservis elinde olan oyunculara geliyorum. Ve içinde yani genç oyuncular çıkıyor. Ve o genç oyuncuların bazıları o kadar hızlı gelişiyor ki yani bir senede 70'ten 87'ye kadar gidebiliyorlar. Çünkü yani ben bir tane futbolcu almıştım. Ve tam bir senede 75 geldi galiba. Bir senede 97'ye kadar geldi. Ve gerçekten yani çok şaşırdım yani, çünkü çok hızlı gelişti. Yani işte size söylemek istediğim, oyuncularınızı şeyden alın, yani bonservis elinden oyunculardan alın ve tabi bir yıl sonra almanız gerekiyor. Çünkü eğer yani oyunu başlattığınız anda alırsanız şey olmaz yani, gelişmez pek hızlı. Ama eğer bir sene sonra oyuncu alırsanız gerçekten çok hızlı gelişen oyuncular var. Onlar yani en azından onlar size çok para kazandırır. Geni, arkadaşlar şimdi geni ne olursa olsun çok hızlı gelişirler. Şimdi mesela 56 genlik bir genç oyuncu buldum ben. O genç oyuncu da şeydi yani.
56 genlik bir genç oyuncu buldum ben, stoperdeyim. Arkadaşlar ben onu oynattırdım. Gerçekten overall yeni geninin üzerinde bir performans sergiliyor. Sanki 90 gelmiş gibi bir performans sergiliyordu. 50 geldi aslında ama sanki 90 gelmiş gibi bir performans sergiliyordu. Gerçekten çok iyi oynuyordu yani. Size tavsiyem arkadaşlar, oyuncularınızı bonservis yerinden olan oyunculardan alınız.